Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Yay burcuna. Bakalım sevgili yaylar. Mart ayında sizi neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Her şey gönlünüzce olsun canlarım. Bu, bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Evet canlarım, özel bakımlar için de F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, bakalım sevgili yaylar. <clears throat> Mart ayında sizi neler bekliyor? Oo, sevinç, sevinç, sevinç. Gerçekten güzel şeyler olacak hayatınızda. Bol para, gelir artışı, mutluluk, huzur. Evet, gerçekten tanıdığım yaylar var. Baya baya iyi duruma geldiler. Ama şu ara kafa karışıklığı var. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kafanız karışmış. <clears throat> Niyetinizle alakalı birçok şey var kafanızın içinde ama karar veremiyorsunuz. Size diyor ki artık karar verme zamanı. Ne istediğin konusunda net ol. Ee, mutlaka olacak. Ayağına gelecek hatta. Evet, tılsımların prensi, bir fırsat elle tutulur bir fırsat. İş fırsatı, ilişki fırsatı, kariyer fırsatı. Yani eğitim fırsatı, yatırım fırsatı. Fırsat çok güzel. Ve düşünüyorsun kupa kralı. Şu ara duygusalsın, merhametlisin, sezgilerin güçlü. Oturmuş düşünüyorsun. Diyorsun ki aslında yüküm çok. Taşıyamıyorum, ağır geliyor. Belki sağlık sorunun var belinde, boynunda, sırtında. Stresten dolayı bir şeyleri stres yapmışsın. Önümü göremiyorum diyorsun ama aslında selamet çok yakın. Ve para geliyor. Tılsımların altılısı beklenmedik e, anda yardım almak, maddi ya da manevi. Bakın, para bekleyenler, para gelecek. Yani belki okuldasınız, burs çıkacak.
Belki aileniz para yollayacak. Ve kafa karışıklığı var burada tabii okuyanlar için. Ee, <clears throat> bir sorunu çok alıp veriyorsunuz kafanızın içinde ama diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun, başkalarının sıkıntılarından uzak dur. Biraz sabırlı ol. Yani burada da kafa karışıklığı var. Burada da. Ama ikisinde de diyor kararını verirsen ayağına gelecek. Ummadığın anda da olacak. Ve imparator yani e, bir şeylerde biraz fazlaca inat çalıştırıyor olabilirsiniz. Hayatınızda düzen, istikrar istiyor olabilirsiniz. Ya bir yerlerde yönetici, üst düzey yönetici olacaksınız. İmparator e, tutucu bir insan, tuttuğunu koparan ama biraz da inat. Ve burada korku, endişe var değneklerin dokuzlusunda. Geçmişte yaşanan şeylerin tekrarından korkuyorsunuz. Niyetinizle alakalı diyor ki geçmişte yaşadığın hiçbir şey yaşamayacaksın. Endişe etme. Şu anki durumundan memnun değilsin. Bunlar bana yetmiyor diyorsun kupaların dörtlüsünde. Bana yeni bir fırsat, o yeni fırsat yanı başında. Kafanı kaldır. Bak ya işte ya ilişkide ya kariyerde ya eğitimde bir yerden memnun değilsin. Ama fırsatın yanı başında. Evet, değnek prensi çok yakında olacak diyor. Değnek e, kartları biliyorsunuz ateş enerjisinde ve çok çabuk olacak bir enerji. Yakında çok sizi sevindirecek bir fırsat. İş ya da ilişki ya da kariyer. Evet, değnek kraliçesi, siz bir e, ateş burcusunuz. Bu kart da sizi ifade ediyor. E, sabırsızsınız da ve diyor ki tuttuğunu koparan bir insansın. Sana yardım edecek insanları yanına çekebilirsin. Ki bu kart da öyle diyor, kararını verdiğin an yardım alacaksın ki burada da yardım kartı çıktı. Niyetinle alakalı mutlaka yardım var. Ve bilinmeyen bir şeyler var. Azize sırların ortaya döküleceğini söylüyor. Yani çok merak ediyorsunuz, bilmediğiniz bir şeyler var. <clears throat> Ya da bir e, dedikodu filan da duyabilirsiniz. Bilmediğiniz güzel bir başlangıç da olabilir. Ve kupa prensi gelecek olan bir teklif, bekarlara evlilik teklifi, işte kariyer teklifi, küslere barış teklifi.
Ve evet, tılsımların ası iş bekleyenlere bakın, çok güzel bir iş teklifi. Mucizevi bir kapınız açılıyor, selamete çıkıyorsunuz, bir zorluğunuz hiç ummadığınız anda çözülüyor. Belki yoğun bir dönem geçireceksiniz iş konusunda. Ve Kılıç Şövalyesi şu ara diyor ki çok agresif bir enerjin var, sakin ol, sabırlı ol, çok aşırı sinirleniyorsun, hiç gerek yok diyor. Ee, sorunun zaten çözülecek, bu kadar agresif olmaya gerek yok. Kavgalar olabilir, ani tartışmalar, ani kavgalar. Hızlı gelişmeler yaşayabilirsin. Evet, kader çarkında değişim zamanı gelmiş artık. Ee, bundan sonra her şey çok daha güzel ve hızlı olacak. Gecikmeler son buluyor. Mutluluk getirecek yön değişiklikleri var. Kadersel bir dönem, kadersel bir durum söz konusu ama güzel olacak ve e, kupa ası, bakın bekarlar aşık olabilirsiniz ve böyle bir insan olabilir. Bu insan dediğim dedik. Ee, inatçı yapıda, belki güçlü bir konumda ya da işte siz bu duruma gelebilirsiniz. Güzel haberler sizi bekliyor ve para sıkıntınız var. Belki sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz kendinizi ama diyor ki yardım çok yakınında, endişe etme, olumsuz düşünme diyor. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Çözülecek ki burada da yardım var. Ve bu ara evet kupa kraliçesi bir şeylerin hayalini kuruyorsunuz. Ee, yapmak istedikleriniz, geleceğinizle alakalı belki hayaller var. Ee, rüyalar görüyorsunuz, fazlaca duygusalsınız, sezgileriniz güçlenmiş. İşaretler alıyorsunuz. Bu işaretlere dikkat edin. Tekrarlanan harfler, rakamlar, nesneler, rehber hayvanlar, e, haberci rüyalar görebilirsiniz. Fırsatı da rüyanızda görebilirsiniz canlarım. Evet. Geldik videomuzun sonuna. Kendinize çok iyi bakın. Sa- sağlığınıza dikkat edin. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. E, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.